Günaydın Tekibim. Hayırlı bayramlar, bayram mübarek olsun.
Onu aşağı indirsene.
Ne var ne yok? Ee, yenge, ne götüreceğim? Şey yapsın bak, bir şey yap.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Selamlar. Ben şöyle annemgile geldim, bahçelerde bahçeleri çekiyorum. Yemek hazırladık. Yemeğimizi hazırladık, yemek yap. Tavuk çorbası. Ondan sonra topalak yapıyoruz biz burada. Pilav. Şu anda kızları bekliyoruz. Siz de onları ben kendim yaptığım için çekmedim arkadaşlar. Şöyle ben de bahçeye seyrediyorum. Şu anda da yağmur yağıyor. Çok güzel çiseliyor arkadaşlar. Mis gibi. Havası çok güzel, yayla gibi yani burası şöyle. Göstereyim size. Onlar da gel geliyorlarmış. Yoldalarmış arkadaşlar. İnşallah gelirler. Her kişi bayramlaşır ve ondan sonra da gideceğiz. Ben çekemediğim yerlerde çekmeyeyim herhalde arkadaşlar. Çünkü bugün de cuma. Size de hayırlı cumalar diliyorum. Çekemezsem de kusura bakmayın. Çünkü çekmek de istemedim. Şöyle bir kat evin kenarında size çekeyim. Şöyle seralar var. Havuzu var. Şöyle havuzumuz var. Sulama havuzu burası. Yani limon ağaçlarını falan sulama havuzu. Şöyle annemin nanesi varmış, kurutmuş. Hava da yağıyor. Onun için de aşağıda götüreceğim gerisin geri. Evine assın. Çünkü burada şu merdivene ineyim. Motor. Bu motor bizim. Evimizde şöyle. Ben depoya bir gireyim.
Burası da annemin ekmek yaptığı yer. Ortalığı da toparlamışlar. Bu naneyi nereye asayım? Onlar bir de nane ararlar. Çünkü benim naneyi getirdiğimden haberleri yok. İnşallah akmaz bir yere bağlasam. Orada kurusa. Şuraya bağlayayım. Şöyle astım, bak sallanıyor. Burayı da babam yapmıştı. Ocak, yufka ekmek atmak için. Şöyle tencereleri, pirzolalık eşyalar. İşte böyle. Burası yağmurdan. Şöyle ne varsa. Geldik. Kızlar da gelse çekemem herhalde. Yine de düşünürüm bir arkadaşlar. Şöyle biraz nane kopardım. Salataya doğrayacağım. Ne buldum? Hazine buldum arkadaşlar tane. Popino. Olmuş mu? Artık haberleri yok mu? Bilmiyorum. Burası dursun, sorayım. Ondan sonra da kopartırım onu. Çok güzel popino. Şöyle babamın bahçesini bir gezeyim. Ne var ne yok kızlar. Şöyle keçilerin yeri burası. Bismillah. Telefon neredeyse düşüyordu. Şurası da keçilerin yeri. Onlar buradan açıp kapatmıyorlar herhalde. Neyse geçmeyeyim. Zeytin ağaçları. Yağmur da çisin çisin yağıyor. Mis gibi kokuyor nane, mis gibi. Şifalıdır bu naneler. Toprağından, suyundan. Şöyle geçeyim, annemin şurada soğanları var. Gizli siperlere koymuş bunu. Tavuklardan. Ay çok güzelmiş. Kaç tane daha dikse çok olacakmış. Süper. Ay. Ne göstereyim? Kurbağaya bak, kurbağaya kızlar, kurbağayı gördünüz mü? Nasıl da gördüm soğanın üzerinde bunu. Harika, harika.
Ne de buraya çıkacağım.
Öyle de çek. Ya şöyle ben arkama.
Hayır. Hayır.
Sonu kaldın sanırım ben.
Şöyle durayım istersen. Şöyle duruyorum ben şu anda.
Ben de öyle durayım bak.
Niye kısasın?
Bir çek bari öyle biz.
Benim su çeliyor. Dur bebeğim geliyorum.
Kaşık.
Ben şişiyorum. Çünkü herkes çok kısa.
Kimin eksik yani ben çocuklar?
Yumuluyordu. Etiketler yumuluyordu.
Tam Bilal amcamı çektim, yumuluyor.
Hoşafçı başı falan işte.
Bu var ya.
Bak hele, o yiyecek olanı çocuklar yine otursun ha. Yiyecek olan varsa bak onlar bir sürü boş yer var.
Ben açlıktan yiyeceğim tabii.
Hadi oturuverin yiyin.
Tamam ben hoşafımı alıp gideyim de oturayım da yemek yiyeyim ya.
Ben de
Yemekler.
Biri yandı, ona bir el atın be.
Sıcak yemek ocakta öyle kaynayınca.
Bak hiç elin yanıyor mu? Ha? Yanıyor mu hiç elin? Atı veriyor. He, atı veriyor bitti. Ya dedik de onları yapmadılar.
Ne dediydi?
Benim yaptığım gibi yapın dedim.
Gel gel az bir dakika. Şöyle el sallayayım. Video çekiyorum. Fotoğraf çekiyorum. Yenge fotoğraf çekiyor sandım. Ben sırıtıyorum. Onları silebilirim. Öbür odalarda çek. Evet. Osman bu da yersin gibi olur.
Tam kamera yengeniz tam da yanında.
Şöyle.
Hiç doyma. Kara sura.
Ala yağmış ama
otuz günde otuz paket. otuz liradan çarp ne yapar? üç yüz kırk yapar. on günde üç yüz kırk yapar. dokuz yüz küsür yapar. bin lira yapar. Ben bunu beş liraya alıyorum.
Şöyle yağmur yağıyor.
on bin sefer, on bin tek çekim. Şarjı bittiği zaman şarja koyuyorum. Likidi bittiği zaman likit koyuyorum otuz kırk liraya. Tamam bitiyor. Ben her türlü kardayım. Aylık bin lira vereceğim sigaraya buna beş yüz lira veriyorum. Ölümüne içerim.
Abi ben şaka yanıyor.